Alışkınız duramayız. Fatma'ya dedim Fatma ben ba- evde oturamam lütfen. Bahçeye gidelim. Şeye geldik. Burası ne parkı?
Kuzey Yıldızı.
Burası Kuzey, Kuzey Yıldızı protokol e, yolu.
Evet değil mi?
Hı hı.
Çok güzel. Bakın arkadaşlarım bakın bakın.
Yemeği yiyecek.
<laughs> Bu da hep gidelim bize. Şak diye vuruyor yemeğe ye, yemeğe diye.
Bunu kim yaptı? Helal olsun.
Al şunu bana da çek kız. Beni de çeksene.
Şükrü şunu bir yiyin çekeceğim.
Kız çek beni de.
Helal olsun Yozgatlı.
Fatma.
Hey.
Hadi beni de çek.
Fatma.
Kan- Kankam hadi ya.
Fatma.
Hadi Fatma. Çek. Hı.
Şükrücüğüm ne, ne yiyor, ne hazırladın?
Ay neler var neler yapmış. Bakın bakın pişiler var, tavuk var. Ondan fasulye kavurması var. Ondan sonra ama kavun var. Ondan kahvaltılık türleri var. Dolu dolu dolu. Allah bereketini içine versin kurban olduğum Allah'ım ellerine sağlık.
Amin, amin.
Fatma'm çok teşekkür
İnşallah.
Çene var.
ederim. Şükriye'nin çenesi de <laughs> Mutluluktan Şükriye Ünçü uçuyor. Çok seviyorum böyle gezmeyi. Şükriye'ye yapsınlar, önüne versinler. Şükriye yesin hazırca. Ben yapamıyorum. Sağ olsun canlarıma, ciğerlerim, arkadaşlarım.
Oh, afiyet olsun Şükrü.
Yapıyorlar, bana yediriyorlar.
Hadi afiyet olsun arkadaşlar.
Sağ ol canımın içi benim.